Konstantin Levin geçimini çiftçilikte sağlayan sade ve iyi kalpli bir soyludur. Konstantin Levin Moskovalı bir soylunun kızı Kitty'ye aşık olur. Ne var ki aynı kızla Kont Vronski de ilgilenmektedir. Zengin ve yakışıklı Kont Vronski'ninki aşk değil gönül eğlendirmekten ibarettir. Kitty, Levin ile Vronski arasında seçim yapmakta zorlanınca annesi Vronski'yi seçmesi yönünde onu etkiler. Kitty ile gönül eğlendirmekte olan Vronski, aslında yüksek mevkili bir devlet memuru olan Alexi Karenina'nın karısı Anna Karenina'ya aşıktır. Bu yüzden evlenme konusunda Kitty'yi reddeder. Kitty kendisini seven birini, Levin'i reddetmiştir. Bununla birlikte Vronski tarafından da reddedilmiştir. Bu durum Kitty'nin sağlığını olumsuz etkiler. Bir gün Anna Karenina, araları açılan erkek kardeşiyle yengesini barıştırmak maksadıyla Moskova'ya gider. Kont Vronski ile Anna Karenina'nın ilk karşılaşmaları burada olur. Kont Vronski, Anna'dan çok etkilenir. Vronski, Anna'ya aşık olduğunun ilk belirtilerini ortaya koyunca Anna geri çekilir, aceleyle Petersburg'a geri döner. Vronski geri dönüş yolunda Anna'nın peşini bırakmaz, ona yolculuk boyunca eşlik eder. Aralarındaki aşk çok hızlı gelişir. Sık sık buluşup görüşmeye başlarlar. Kimseden sakınmadan, herkesin görebileceği yerlerde de buluşmaktadırlar. Anna'nın kocası Alexi Karenina, karısının bu davranışından dolayı kariyerini kaybetmekten endişelenir, karısının onu aldatıyor olmasını ise ikinci planda değerlendirir. Vronski'nin yüzüstü bıraktığı Kitty'ye gelince, Kitty'ye Konstantin Levin yeniden evlenme teklif eder. Kitty kabul eder ve mutlu bir evlilik yaparlar. Anna Karenina kocasına Vronski'nin metresi olduğunu açık açık söyler. Alexi karısından boşanma konusunda kararsızdır. Tam boşanmaya karar verir ki, Anna'nın Vronski'den bir kız çocuk doğurduğu, doğumun kötü geçtiği ve Anna'nın ölmek üzere olduğu haberi gelir. Hemen Anna'nın yanına gider, barışırlar. Anna kocasının kendisini affetmesi için yalvarır. Alexi hem Anna'yı hem Vronski'yi affeder. Vronski bu yüz kızartıcı durumdan dolayı çok utanır, intihara teşebbüs eder. Zamanla Anna ile kocasının arası yeniden bozulur. Vronski iyileşince Anna, erkek çocuğunu kocasında bırakarak kızını yanına alıp Alexi'yi terk eder. Vronski ile birlikte Avrupa'ya giderler. Vronski askerlik mesleğini bu yüzden bırakır. Avrupa'da çocukluğundan ayrı kalmaya dayanamayan Anna, tekrar Rusya'ya gelir. Gizli gizli çocuğunun yatak odasına gidip onu görür. Vronski Anna'ya kocasından boşanıp kendisiyle evlenmesini söyler. Anna inançlarından dolayı bunu yapmaz. Aralarında sorunlar çıkmaya başlar. Anna sevgilisini kaybetmekten korkar, geceleri morfin almaya başlar. Vronski de aşkı için mesleğini bıraktığından dolayı çok pişman olur.
Anna ruhsal bunalımlar yaşamaya başlar. Bir gün ayakları onu Vronski ile ilk beraber oldukları tren istasyonuna götürür. Anna bir bunalım anında kendini trenin önüne atar ve ölür. Vronski tekrar askerliğe döner ama çökmüş, bitmiş, yaşama sevincini kaybetmiş biridir artık. Anna ile Vronski arasındaki yasak aşk acı biter. Kitty ile Lev'in aşkı ise mutlu bir şekilde sürmektedir.